Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte, yani sizlere daha doğrusu tasolarımı göstereceğim. Şimdi çok açıkçası çok fazla tasolarım yok. 4 tane var tasolarım. 4 tane tasom var. Şimdi hani bekledim bayağı uzun zaman tasolarımın artmasını bekledim ama şimdi dedim yani işte alamıyorum. Yani babam kızar eder diye almadım. Çok fazla 4 tane şimdilik tasom var. Şimdilik arkadaşlar birincisi olarak şöyle Beşiktaşlı bir oyuncu. Şöyle Abubakar'ı göstereyim. Burada 60 yazıyor. Ama size 06 olarak gözüküyor. Onu odaklasana. İşte ne odaklanıyor lan bu? Odakla. Böyle yapınca odaklıyor. Her neyse işte. Atak yani atak 85, defans yazıyor. Atak 85 dediğim gibi. Defans 82. Şöyle bakın. Tabii kamera odaklarsa ne derse. İkinci oyunumuz Allah. Muhammed Salah. Bu da 77. Şey taso mudur nedir? Bunda atak 89, defans mıdır? Defans 88. Burada da Lionel Messi'miz var arkadaşlar. Bu da 2 2'ymiş. Atak yani atak 93, defans 93, yani full 93 bunda. Ve son tasoma geldik. Bu tasomda da Cristiano Ronaldo'muz var arkadaşlar. Ay, anladı. Cristiano Ronaldo bu kaçıncı? 31 yazıyor. Bu da Lionel Messi ile aynı. Atak 93 işte, defans 93. Hepsi 93 yani. Ama sizde 39 oluyor galiba. Her neyse. İşte evet arkadaşlar, hani bu kadardı tasolarım. Hani bu videoyu çekmek için bekledim. O da şu yüzden, zaten videonun başlangıcında da söyledim galiba yanlış hatırlamıyorsam. Hani şimdi çok fazla taso alacak vaktim olmuyor. Hani bir de babam da kız işte bu tarz şeyler parana yatırma işte. Ben de tamam baba dedim, geçtim. Hani baktım alamıyorum. Alamıyorum. Sadece Muhammed Salah alabilirim yeni olanlardan. Eğer yeni alırsam da onları da gösteririm. Her neyse arkadaşlar. Benim de bir şey var. Her neyse arkadaşlar hoşça kalın, mutlu kalın, bay bay.